Burada bir şey yok sana. Ne yapıyorsun? Hayır, burada seninle ilgili bir şey yok. Sen kek yiyemezsin. Bir kekle daha karşınızdayım. Güzel kabarmış. İyi gözüküyor. Bakalım. <laughs> Çıkacağından eminim inşallah. Şu an dışarıdaki sis gerçek mi diye düşünüyorum. Günaydınlar. Çok üşüdü burnum falan, ellerim donuyor şu an. Neyse. Biraz geç çıktım evden. Kermesimiz var bugün. altmışıncı dönem olarak mezuniyet için yapıyoruz. Nefes nefeseyim bir saniye. Enteresan bir sis var. Çökmüş yani. Çok ilginç. Niye burada? Neyse. Ben de kek yaptım. Ama iki tane yapacaktım. Ee, ama kekin kalıptan çıkması için soğuması gerektiğini hesap edemediğim için bir tane kek yapabildim ancak. O da çok soğumamıştı. İnşallah hamura dönmez ben okula gidene kadar. Görüşürüz okulda. Muhtemelen okulda çünkü çok soğuk. Bayağı soğuk. Şimdi evden gideceğiz.
Şu parmağımı kapıya sıkıştırdım. Çok acıyor. <laughs> Derse geçiyorum. Bence bu dönem, ay ikinci dönem bunu daha büyük bir şekilde yapabiliriz diye düşünüyorum ve <gasps> ne güzel süslemiş.
Merhabalar.
<laughs> Bu kadar.
Bu kadar. Merhabalar, nasılsınız? İyiyim.
<laughs>
Aa, bir dakika. yirmi. Dur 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 dur. Bence vereyim. Evet, sana pasta vereyim. Ben. Benim pasta bitiyor galiba.
Vay.
Politi şeyine yansıtıyor, parti politikasını yansıtmak istiyor. İşte fundamentalizm. O kadar genel dikkat yapılan tartışmalara büyük ölçüde işaret eder. Burada e, mesela Richard Dawkins'in yapmaya çalıştığı, o e, Harris'in yapmaya çalıştığı vesaire şeyler var. E, o onlara mahşerin dört atlısı deniyor. New Atheism dedikleri şey, yeni ateizm.
Güzel oldu ama.
Kütüphaneye çalışmaya gidiyorum şimdi. İnşallah bugün biraz çalışıp eve öyle gideceğim. Bakalım. Her gün şunu yapsam var ya gerçekten. Finallerim iyi geçer yani Allah'ın izniyle. <sighs> Senden ve Boncuk'tan ayrı kalmayı kabullenip bunu yapmam lazım. Çünkü diğer türlü... Aa, benim sesim gitmiş. Hayırlı olsun. Yaklaşık iki saat falan çalıştım. Ve keşke bunu her gün yapsam. <laughs> Finallere kadar bunu her gün yapabilirsem vizelerden daha iyi bir manzara ortaya çıkar diye umuyorum.
Amin. Bir de ben ALES'le ilgili bir video paylaşacaktım. Çektim de. Ama çok şey olmuş böyle. Parça parça olmuş. Ben de sırf altmış olmak için atmak istemedim açıkçası. O sebeple doğru düzgün bir e, plan yapacağım ve öyle konuşacağım. Sonrasında inşallah onu da paylaşacağım. Puanlarımı da söyleyeyim bari. Üç defa girdim ben ALES'e. İlkinden seksen altı aldım. İkinciden seksen yedi aldım. Üçüncüden de seksen dokuz aldım. doksan olur belki demiştim. Galon üç olmadığı için doksandı hedefim. doksan olmadı. Hayırlısı olsun artık. Neyse ben otobüse yetişeceğim. Görüşürüz.
With Pico in front of her. What if Autumn is the mole? The, the major, she's looking for the Holy Grail, the passenger.